Buyur.
Bu çekyatın altı var. Orayı beğenmedim. Geri kalan yerleri beğendiğim anlamına geliyor aslında. Hani şey yapmayacağım. Ocağın altındaki masa var ya, o hiç ellenmemiş.
Evet. Ne?
Yok, yok, yok. O, o hiç ellenmemiş. Ocağın altındaki masanın
Çekmeceleri açtın mı?
Çekmeceler falan duruyor, evet.
çekmeceler falan duruyordu. Bir de şey, örtüyü kaldırdım.
Unutuluyor.
Örtünün altında o şeyler de vardı. Sonra kapattım. Daha bakmadım zaten. Banyoya geldiğim zaman da banyonun kapısı hiç silinmemiş.
Kapıyı yıkadık, silmedik.
Ama katılmak zorundayım.
Hatta pardon, önce ben sildim.
Şu an galiba yapışıyor anladığım kadarıyla.
Bir dakika, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Önce kapıyı sildim.
Ama doğrudur.
Zaten izleyince göreceksiniz. Önce kapıyı sildim, arkasından da üzerine komple su tuttuk dökülsün diye.
Anladım. Ama yok <laughs> maalesef Zeynep'ciğim.
Olmamış mı?
Vallahi vardı yani, yalan söyleyemeyeceğim şimdi. O var. Benim di- diyeceklerim bu kadar. Geri kalan her şeyi beğendim zaten.
Peki Dilekçiğim senden de puan alalım buyur. Evet Dilek'ten bakalım kaç puan gelecek. Hazır mısın Zeynep?
Hazırım.
Çevir Dilekçiğim puanını.
Evet. Zeynep'e puanım.
üç geldi.
Zeynep bence Dilek'in verdiği puandan sonra hayal kırıklığına uğramıştır.
Ee, Dilek kendi işiyle benim eşim, yani işimi eş değerde tuttuğu için yani bir puan daha üst verebilirdi.
Peki Sibel Hanım sizden devam edelim buyur.
Üst dolaplardan başladın ama hiç yağ yoktu. Hem, hemen silip çıkabilirdin orayı. Çok oyalandın. Ee, otuz sekiz dakikada hemen e, şeye geçtin. Buzdolabına. Yani orayı hemen e, bir yarım saat vermiştim ben sana bitirir diye ama evet.
Komple dolabı mı? Şey, fayansları falan. Yani komple oraya otuz dakika vermiştin.
Fayanslar evet. Evet aşağıdan hani inmen lazımdı yani.
Evet.
Sen kaç dakika vermiştin? Yarım saat. O ne kadar da çıktı?
Yarım saat. Ee, otuz, hayır.
otuz sekiz dakikada. sekiz dakika galiba geç kalmış.
otuz sekiz dakikada e, buzdolabının alt kısmındaydın. Daha ocağın falan vardı.
Ha sen sen ocağa, e, buzdolabına, komple dolaplara, aşağılara, te, fayansa otuz dakika mı verdin?
Evet çünkü yağsızdı.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Ama şu an ben de
Yağsızdı.
Oo.
kabul
Bir
<laughs>
etmiyorum
saat otuz dakika
Ben ben
Sibel.
demiştim.
mutfağın duvarlarını hepsini sildim.
Bir buçuk iki saat yani.
Ocağın arkasını, ocağın altını, buzdolabının arkasını,
Çıkamaz.
Tamam.
duvarlarına kadar sildim.
Tamam mı arkadaşım yani?
Ve motoruna kadar sildim yani. Üstü yani
Bunu ben de kabul etmiyorum.
Tamam.
otuz dakika.
Yarım saatte mümkün değil
Dilek de
Tamam ben
orası olmaz.
mantıklı bulmuyor bunu.
konuşabilir miyim Dilek Hanım?
Konuş ama ben şu an mantıksız buldum.
Ama ben sen...
Ve söylemek zorundayım. Ne yapayım? Mantıksız. Mantıklı bir şey söyle, ben de araya girmeyeyim.
Bu mutfak yarım saatte biter. Ee, çünkü temizlikten anlamadıkları için bana tepki verdiler.
Buzdolabı, mutfak dolabı ve ocak toplamda yarım saat mi diyorsun?
Mutfaktan yarım saatin içinde çıkar demiştim.
Mutfakta. Peki. İslim, sence mantıklı mı?
Abo, gerçekten mi?
Yarım saatte biter mi onların hepsi?
Buzdolabı.
Hepsi.
Yok, genel mutfak.
Mutfak dolabı, ocak,
Bütün dolap, bütün...
Hayır.
buzdolabı.
Hayır. Hayır.
Bitmez.
Çünkü
Bir saat, yarım
Yarım saatte bitmez.
ocağın, ocağın
saat.
Ya sen yarım
Ama
altındaki naylon çok
saat dedin şimdi, yapma ya.
ama benimki bak, benimki daha çok yağlıydı.
yağlıydı. Mutfağın.
Bak yağ
Benim hepimiz öyle
Tamam ama sen bu mutfak
uğraştırır.
dersek.
için veriyorsun o süreyi. Seninki için değil.
Kendi mutfağın için değil ki ama.
Ama işte
Bu mutfak için de mantıklı bulmuyorlar bak hepsi.
Yapma ya. E, Sibel bu mutfağa yarım saat verdi ama kendi saatinde gördük, yani kendi yarıştığı gün gördük. Biz gittik geldik bir buçuk saattir aynı dolabı siliyordu.
Ya en azından ben iki saat yirmi dakikada falan çıktım ve Kadir Bey mutfakta sadece rafları yıkadı. Geri kalan her şeyi ben yaptım ve duvarlara kadar sildim. Bunu da kimse de görmedim yani.
Buzdolabı çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Buzdolabının üstü zaten temizdi ki.
Ne?
Örtü vardı, temizdi. Üst taraf kısımlarında vardı.
Ya ben konuşayım sonra siz konuşsaydınız.
Bana yorum yapılmadı onun.
Evde her yer temiz ve ayrıntı olacak hiçbir şey yokmuş.
Bana yorum yapmadı.
Ben niye yarıştım ki o zaman?
Dur bir devam et. Evet Sibel devam et.
Salona gelelim. Ee, çekyat altı pisti. Ee, şu ara kısmı çok tozluydu. Oralar süpürlenmiş, silinmiş. Ne kadar hani silinse de yine dökülüyor.
Evet.
Ee, burada bir baza vardı. Onun altı pislik içindeydi. O şu anda yok ama silinmemişti.
Zaten biz oraları silip süpüremeyeceğimi söyledik. Bazanın alt, kenarlarını falan hep sildim ben onları.
İçini de silseydin güzelim ya.
Bazanın içine.
Evet.
Bazanın içine hiç girmedim.
Yani boştu zaten. Hemen bir bezle alsaydın yani.
Hiç girmedim bazanın içine.
Ee, camın çok güzel olmuş. Banyoya geçeyim.
Evet buyur.
Banyonun klozetini elini soktun mu?
Her yerine hem de.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı. Şey de döktük, neydi? Kireç sökücü de döktük ve telle o iç kısımları var ya, sadece içi değil, iç kısımları.
Kireç sökücü.
Hı hı.
Zaten önce üstten başladım aşağı doğru. Yani elini, elim sürmediğim yer kalmadı.
Bir ara tornavida istedi ama diğer kısımlar daha kaldığı için ona henüz giremedi. Diğer onlara girmesi gerekiyor.
Yani hemen hemen aynı saatlerde girmişiz banyoya.
Ama bütün duvarlar mesela tellendi.
Duşa, duşakabin e, güzel olmuştu. Yani duşakabin dersen yani küvet diyelim biz ona, sarılığı gitmişti.
Duşakabin var mıydı ki banyo? Küvet. Evet.
Lavabo.
Lavabo da olmuştu. Ben zaten benim rakibim ancak Zeynep Hanım olabilir demiştim.
Zaten evet sen de benim rakibim olamazsın zaten.
Peki şu an hala rakibin olarak görüyor musun?
Hmm.
Evet, görüyorum.
Evet. Sibel Zeynep'i rakibi olarak görüyormuş.
E, bez sıkışını falan beğendim.
Beğendiğince söyledi bak.
Bir daha söyler misin?
Ne?
Anlamadım.
Bez sıkışını falan çok beğendim.
Ha, tamam.
Evet. Bakalım Sibel
Temizlikten anladığını
Teşekkür ederim.
kaç puan verecek?
al, biliyorum yani.
Teşekkür ederim.
Evet. Sibel çevir puanını.
Puanım üç.
üç puan geldi.
Rakibim olduğu için üç.
Rakibi olduğu için e, dört verseydin rakibin ya. Sen dün bile bana iki verdin ya.
Ya sen konuşma ya.
Nasıl
Sen
Bak şimdi
konuşmayayım?
temizlik mi
bir şey
Sen o dünkü
yaptın?
söyleyebilir miyim? Bak şimdi.
eve bile iki verdin ya.
Ya bak bir şey söyleyeyim Dilek Hanım.
Sibel,
Bu
Dünkü ev.
dünkü eve iki, bugünkü eve üç.
o senin evine bu çıksaydı kesin beş.
Heh, bir de öyle bakalım. Dünkü eve iki bir de. Ha.
Ama
Ama bak
Dünkü eve üç vermen
eksik veremiyoruz.
şimdi dünkü eve
lazım.
Eve eksik veremiyoruz. Versem ben sıfır verecektim ben bunun evine. Bu Zeynep Hanım senin o eve girseydi beş puandan aşağısını almazdı. Ben bu kadar söylüyorum.
Ama sen de kesin beş puan verirdin şimdi.
Kesin verirdim.
Ay yo.
Ben ben gördük.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi
Ben temizlikten
Sen var ya
Sibel, Sibel
anlıyorum.
bence iki verecektin de şu an tepkiden ötürü o yine bir üçe döndü.
<laughs> Şa- Hiç şaka gibi değil.
şunu soracağım. Şimdi rakibin olunca seninle eşdeğer bir temizlik oluyor gibime geldi.
Ah var ya ah. Ah var ya.
Yani evet.
Doğru mu? O şekilde.
Vallahi
Evet.
Peki senin yaptığın temizliğin ederi üç müydü?
Üçlükmüş. Yani bir heyecandan olabiliyormuş.
Üçlük.
Bir yerler bırakılabiliyormuş
bir şey öğrenmişler
O zaman sen
yani.
yok bez.
gününde üç verenlere boşuna kızdın.
E, kı-
Demek ki olurunu vermişler sana.
Bir de ağladı Kadir Bey ya.
kızılıyor yani.
Üç verdik diye de ağladı neredeyse.
Ben ağlamamıştım.
Hakkımı istiyorum hakkımı.
Ben ağlamamıştım.
Hakkının fazlasını verdin. Sen ama
Gözlerin de görmüyor. Zeynep'in bez sıkışını, detaylara girişini beğendim. İstime ve Dile'ye göre kat kat iyiydi. Özellikle Dile'ye göre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.